yirmi beş yıldır Kahramanmaraş'ın doğasını geziyorum, e, keşifler yapıyorum. Maraş'ın tanıtımı adına büyük e, projeler hazırlıyorum, televizyon programı yapıyorum. E, en son olarak da bunları daha kalıcı hale getirme adına, daha bizden sonraki insanların hizmetine sunma adına böyle bir eseri ortaya çıkardım. Burada yaklaşık dört yüz altmış sayfa Kahramanmaraş'ın bütün ilçelerini alfabetik sıraya göre burada tanıtan, benim açtığım izleri anlatan fotoğraflı, anlatımlı ve harita ve karekod sistemi kullanarak buradaki karekodu okuttuğunuzda sizi Wikiloc programına atıp benim yürüdüğüm aynı izden sizi navigasyon gibi yürüten özel bir sistemi, dijital bir sistemi de bu kitapta kullandık. Kahramanmaraş'ta bu alanda yapılan ilk ve tek çalışma. Kahramanmaraş'a hayırlı olsun diyorum. Ben e, bu eserin ortaya çıkmasında bana e, katkı sa- sağlayan çok değerli Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. E, yine coğrafya bölümünde Profesör Doktor Emin Toroğlu hocama ed- editörlük yaptı bize. E, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine e, yardımcı editör e, Nuh Uçar hocama, coğrafi danışmanımız harita konusunda bize destek olan Ümit Barış Bayan hocamıza, e, kapak tasarımı konusunda KASÜ'deki öğretim görevlisi Arif Güller kardeşime, kitabımızın isim babası diyelim e, Profesör Doktor Mehmet Tekere hocama da özel olarak teşekkür ediyorum. E, yine bu kitabın hazırlanmasında ismini sayamadığım tüm dostlara da teşekkürler ediyorum. İnşallah Kahramanmaraş için çok özel bir çalışma oldu. E, hayırlı uğurlu olsun istiyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, kitaba ulaşmak isteyen arkadaşlarımız var. Bunlar Kahramanmaraş'ta İşler Kitap Kırtasiye'den veya Kitap Kurdu e, Tekerek yolunda Kitap Kurdu'ndan, e, internet ortamında da yine Kitap Kurdu'nun e, e, store pazarlama e, bölümünden e, ulaşabilirler diyoruz. E, İnşallah heyecanlıyız, mutluyuz. Böyle, böyle bir eser kazandırmaktan e, gurur duyuyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.